Yangın Hanım, sazlar yerlerini aldılar. Sahne için son beş dakikanız var.
Tamam canım.
Çık lan çık yürü.
Ne oluyor ya?
Ben bitti demeden bitmez ulan. Ama lan uf.
Ya ablacığım sen bana niye sıkıyorsun biber gazını ya? Ben ne yaptım sana ya? Bu Freddy kazmasını zehirlesene.
Çok konuşma be. Biber gazı değil bu. Saç spreyi.
Ha öyle desene ya. Ondan böyle güzel kokuyor. Versene abla. Biraz sıkayım. Ha. Oh.
Nalan'ım neden böyle yapıyorsun? He?
Ulan Matador.
Ulan.
Sen hangi yüzle benim karşıma çıkıyorsun da bana hesap soruyorsun?
Şş, Freddy. Yenge hanım doğru söylüyor. Yani hangi yüzde olursa olsun senin genel olarak bu yüzde birisinin karşısına çıkman hiç doğru değil. Arkadaş şu surata bak ya. Kazara hamile bir kadın görse Allah muhafaza bebeğini düşürür ya.
Bir sus lan, bir sus!
Yenge yüksek müsaadenle biraz sıkabilir miyim ya? Nasıl koktuk anlatamam. Hadi benim kokum güzel doğuştan. Bu daha beter pis kokuyor. Al sen de sık biraz. Teşekkür ederim. Çok sağ ol ablacığım.
Nalan'ım,
Yenge bunun gazı biraz fazla yalnız.
Nalan'ım, bülbülüm, bebişim.
Efendim hayatım.
Ver şunu be.
Ha pardon, sen yenge hanıma seslendin. Kusura bakma ya, ne bileyim alışkanlık üstüme alındım.
Bir sus lan, bir sus!
<laughs> Hocam lafı daha fazla uzatmayalım da. Yani yengeden bir törpü, çekiç, kerpeten bir şey isteyelim. Yeter artık bak canıma tak etti. Kurtulalım şu kelepçelerden ya, yeter, şuraya bak geziyoruz böyle ya.
Aa! Kim kelepçeledi böyle sizi birbirinize?
Yengeciğim şimdi ben evde boş boş dururken sıkıldım. Canım fantezi yapmak istedi. Kelepçeleri bağlayalım dedik. Dedim ki gel kelepçe takalım birbirimize. Taktık kelepçeyi birbirimize. O sırada bu öküz kelepçenin anahtarını sen yut. <laughs> Bak böyle kaldık mal gibi. Ya ablacığım kim kelepçeleyecek bizi ya? Tabii ki polis kelepçeledi. Ya abla gözünü seveyim. Balta, balyoz, gürz, keser, yan keski ne varsa. Bir şey bul bize. Allah rızası için kıralım artık şu gönlümüzün zincirini.
Hah, yine pis işlere bulaştın değil mi Matador? Hani tövbe etmiştin? Ne oldu?
Beni bu suça toplum itiyor Nalan'ım.
En çok da sen itiyorsun. Sen bana aşk acısı çektirdikçe benim de asabım bozuluyor. Ben de böyle sağa sola saldırıyorum.
Oh! Action'la böyle dramatik altyapıyı da kurguladın değil mi? Vicdani muhasebe yani ha? <laughs>
Sen benim değerimi bilemedin oğlum. Kendini yaktın ateşlerde. Ama beni yakmana izin vermeyeceğim.
Yalnız hocam, yenge lafı çok sağlam oturttu.
Lan!
Bence sen hiç konuşma. Burası sahne finali olur. Kestik. Yenge, süper koydun lafı. Bak, gördün mü? Yani bir replikte duygu derinliği, bir yaşanmışlık. Nasıl var, nasıl kokuyor lafta? Süper laftı, tebrik ederim. Aha kilitlendi. Demek ki ha, demek senden dolayıymış bak. Senden böyle bu screen zevra bağlıyor, donuyor. Demek ki altına sen var mısın? Aşk yarası. Gitti. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Nalan'ım.
Eyvah çözüldü. Abla dikkat et, ısırmasın.
Nalan. Nalan. Bülbülüm. Nalan'ım. Yangınım.
Çekil başımdan be. Sahneye çıkmam lazım benim.
Yapma böyle ne olur. Bize bir şans daha ver. Bak sana söz veriyorum. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Biz bir daha hiç ayrılmayacağız. Şu hayatta seni benim kadar sevebilecek bir delikanlı daha olmadığını sen de biliyorsun. Benim aşkım harbi aşk kızım. Gerçekten seven gönüller arasına engel giremez bence. Değişen her duruma uyup da kendi de değişen aşka aşk demem ben asla. Ya da ötekini yüz çevirir görünce kendi de yüz çevirmeye kalkan aşka. O hiç yerinden oynamaz bir işarettir. Fırtınalara göğüs gerer, sarsılma nedir bilmez. Yolunu şaşırmış her teknenin kılavuz yıldızıdır. Yüksekliği ölçülse de değerini bilen olmaz. Zamanın maskarası değildir aşk. Al dudaklarla yanakları alıp götürebilir elbet zaman orağını savurduğunda. Ama aşkı etkilemez onun kısacık saatleriyle haftaları. Sonsuzluğun eşiğine de dayanır o zaman karşısında. Yanlışım varsa eğer ve bunu kanıtlayabilen olursa bana, hiç yazmamışım demek. Seven olmamışım bu dünyada.
Baba sen ne yaptın ya?
Ne yapmışım lan?
Az önce okuduğun şey Shakespeare'di.
Şekip kim lan?
Ya hocam sen onca gündür benimle kafa mı buluyorsun? Aslında normal bir insansın da öküz taklidi mi yapıyorsun? Yoksa öküzsün, adam taklidi mi yapıyorsun, ben anlamadım ya.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Ah, kahramanımız geri döndü. Hocam, Allah aşkına söyle. Az önce okuduğun soneyi nereden biliyorsun?
Hiçbir yerden bilmiyorum. Bir anda öyle içimden geldi. Allah söyletti.
Allah Allah.
Nalan'ım. Yangınım. Bülbülüm.
Ne oluyor lan burada?
Allah! Eyvah! Abim!
Abim derken?
Abim.
Eyvah derken?
Nalan!
Efendim abicim.
Kim ulan bu yarma?
Kaya Buran.
Abim.
Pardon yenge. Yarma derken tamamen lafın gelişi, şuursuzluk, laf boş boğazlık yani sempatik olsun diye dedim.
Şşş. Kayalara geldik lan.
Nereye geldik? Ya ne kadar büyük baş bir insan böyle.
Abi.
<laughs> Hay.
Saygılar.